Süperek ekder ket ye, starek der ket ye, liderek der ket ye, avr der ket ye. Süperek der ket ye, starek der ye, kralek der ket ye, Süperek ye. Sıtır ek der ketye lider ek der ketye Türkiye ezan der ketye süper ek der ketye sıtır der ketye bro der ketye Türkiye ne bütün herkesi ne bütün Türkiye'ye, ne bütün dünyaya, ve ketye seher zıma, ne bütün herkesi, ve bütün dünyaya, ve bütün aleme, ve ketye akıllı, ve bütün herkesi, ve bütün Türkiye'ye, ve bütün dünyaya ve ketye akıllı ve bütün herkesi ve bütün dünyayı ve bütün alemi.